Şunu söyleyeyim, aşık olduğum ortam bu değildi.
Yeşilçam'dan birçok yabancı güzel gelip geçti. Ancak hiçbiri İngiliz Sonja Eady gibi ne kalıcı olabildi ne de sektörün kurtlarına karşı direnebildi. Suzan Avcı gibi kötü ve vamp kadın rollerinde oynatmak istediler ama başarılı olamadılar.
Baktım beni vam kadın havasını sokuyordu Yeşilçam.
bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri Türkiye'de dört Türk koca eskitti, en son bir İngilizle evlendi. Şarkıcı eşinden şiddet de gördü ancak hiçbiri onu yıldıramadı. Türkiye'den gitmek bana ihanet gibi geliyor diyen güzel oyuncunun hayatı ise yer aldığı Yeşilçam filmleri gibiydi.
Ben ağzımı açtığım zaman şöyle bir laf oldu. O zaman İngiltere'ye dön.
Suna Yıldızoğlu adıyla bilinen Sonja Eady, bin dokuz yüz elli beşte İngiltere'de doğdu. Ailesinin maddi durumu iyi değildi. Bu yüzden çocuk yaşlarda çalışmaya başladı. Tiyatro eğitimi alsa da gençlik döneminde o işi hiç yapmadı. İspanya'da turizm sektöründe bir süre çalıştıktan sonra tekrar İngiltere'ye döndü.
Direkt İngiltere'den gelmedim ben. Fransa'da çalıştım, İspanya'da çalıştım. Hı hı. Turizmdeydim ben.
on dokuz yaşında bir barda çalışırken tanıştığı Türk sevgilisi sayesinde Londra'da bir iş görüşmesi yaptı. Resepsiyonist olarak önce Yunanistan'a sonra da Brezilya'ya gidecekti. Bir karışıklık oldu, Türkiye'ye geldi. İstanbul'a indiğinde kafasında bir Arap ülkesi, çölde yaşayan insanlar algısı vardı. Ancak hiç beklemediği modern bir kentte buldu kendisini. Yemyeşil ve masmavi İstanbul'a aşık oldu. Burada kalmaya karar verdi.
Feci aşık oldum. Çünkü karşılaştığım kültür, efendiliği.
Türk sevgilisiyle de evlendi ancak altı ay sonra boşandılar. Nedenini yıllar sonra yaşam tarzı bana tersti sözleriyle açıkladı. Hayatı oyuncu Kayhan Yıldızoğlu'yla tanışmasıyla değişti. Türkiye'de tanıdığı birçok erkek onun sadece güzelliğiyle ilgilenip sürekli asılırken Kayhan Yıldızoğlu İngiliz güzelle sohbet edip farklı bir profil çizdi. Bu durum onu etkiledi. Belki de çevresinde ilk defa kendisine asılmayan, onu bunaltmayan bir erkekle tanışmıştı. Kayhan Yıldızoğlu sadece benim aklımla ilgilendi diyen İngiliz güzel, çok geçmeden kendisinden yirmi iki yaş büyük olan Türk oyuncuyla evlendi. Adını da Suna olarak değiştirdi. Kocası sayesinde tanınınca Yeşilçam'dan film teklifi aldı. Küçük bir rolün ardından bin dokuz yüz yetmiş yedide Bir Yürek Satıldı filminde Ahmet Mekin'le başrol oynadı.
Sıra Gültekin görmüş beni. Hanımın oynar mı dedi. Kayhan da bana sordu. Ben de hayır dedim. Yok bir şey olmaz dedi Kayhan. Kabul ettim.
Sonraki yıllar film teklifleri peş peşe geldi. Sarışın, renkli gözlü yabancı yıldızları el üstünde tutan Yeşilçam, Suna Yıldızoğlu'na da bu imkanı sağladı. Ancak onun diğerlerinden büyük bir farkı vardı. Öteki yabancı güzeller gibi açık saçık, kadın bedeninin cömertçe sergilendiği sahnelerde pek yer almak istemiyordu. Beni fettan kadın rollerinde oynatıp Suzan Avcı gibi olmamı istediler diyen Suna Yıldızoğlu, buna müsaade etmediğini yıllar sonra itiraf edecekti.
Sürekli aynı rolü oynamaktan hoşlanmam ben. Bu sefer hemen ne yapıyordum? Komediye geçiyordum.
Birçok filmde oynayan Suna Yıldızoğlu çok seçici değildi. Bir dönem neredeyse gelen her teklifi kabul ediyordu. Onlar arasında çok sayıda arabesk film de vardı.
Yani Yeşilçam çok güzeldi ama çok zor bir yerdi. Çok tuhaf tipler vardı Yeşilçam'da.
Sadece filmlerde oynamakla kalmadı. Şarkıcılığa da soyundu Suna Yıldızoğlu. Bu süreçte eşi Kayhan Yıldızoğlu'yla da sorunlar yaşamaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş altıda evlenen çift bin dokuz yüz yetmiş sekizde boşandı. Yıldızoğlu soyadını kullanmaya devam eden Güzel Yıldız seneler sonra Kayhan dünya tatlısıydı ama ekonomi konusunda çok kötüydü. Kirayı vereceğine gider kahve alırdı. Hayali bir dünyada yaşıyordu. Bizim problemlerimiz orada başladı diyerek neden boşandıklarını itiraf edecekti.
İsim yaptıktan sonra kendini korumak daha kolaydı.
Boşandıktan sonra da Türkiye'den ayrılmadı Suna Yıldızoğlu. Ona göre burada İngiltere'den daha özgür bir hayatı vardı.
Ama her yiğidin gönlünde bir aslan yatarmış derler.
Kayhan Yıldızoğlu'ndan boşandığı yıl şarkıcı Çetin Alp'le evlenen ve birlikte sahneye çıkan Suna Yıldızoğlu sekiz yıl sonra ondan da boşandı. Şiddet gördüğüm için ayrıldım. Aynı dönemde annem yeniden evlendi. Bir gün Türkiye'ye geldi. Ben dayak yemişim, annem de dayak yemiş. İkimizin de gözü mordu diyerek eşinden şiddet gördüğünü de itiraf edecekti. Eşi Çetin Alp'in kendisine şiddet uygulamasının nedeni ise iddiasına göre medyada çıkan bu kadın bu çirkin adamla ne yapıyor haberleriydi. Çetin'le geçen senelerimin çoğu güzeldi. Çetin'in üstüne çok gelindi. Bu kadının bu adamla ne işi var gibi saçma sapan haberler çıkardılar. Ona çirkin erkek imajını yapıştırdılar. Sanki o da yavaş yavaş tüm bunların hırsını benden çıkarmaya başladı. bin dokuz yüz seksen altı yılında artık dayanamadım ve hiçbir şey almadan evimden ayrıldım. İlişkiyi bitirdim.
As the snow flies on a cold and gray Chicago morning.
doksanlı yıllarda televizyon ve sahnelerde boy gösterdi Suna Yıldızoğlu. Kaybolup gitmeye niyeti yoktu. Her fırsatı değerlendiriyordu. Hatta şarkılarına yeni bir boyut getirmeye çalıştı. Türkçe klasik türküleri yabancı müzik formatında seslendirdi. Türküler, Türkülerimiz adını verdiği bu denemesi müzikal anlamda pek başarılı olamadı. O akıllara zarar klipler şimdilerde izleyenleri gülümseten birer hatıra olarak kaldı.
Ne iştir?
yetmiş sekizden beri şarkı söylüyorum. Ben, benim evim varsa şarkıcılıktandır.
bin dokuz yüz seksen sekizde Dudley Allen'la evlendi Suna Yıldızoğlu. iki bin yedide biten bu birliktelikten iki çocuğu oldu. Kızı Yasemin Allen da kendisi gibi Türkiye'de oyunculuğu seçti. iki binli yıllarda Avusturya'ya yerleşti. Neden böyle bir karar aldığını, kimsenin beni tanımadığı bir yere gitmek istedim diyerek açıklayan Suna Yıldızoğlu, on yıl orada kalsa da sonunda yine dönüp dolaşıp Türkiye'ye geldi.
Atatürk Havalimanı. Tıklım tıklım, sıcak ve çok sıkıcı.
İngiltere'de Yeşilçam'ı bilen tek insan olduğunu söyleyen Suna Yıldızoğlu, yetmişli yıllardan bu yana Türkiye'de yaşıyor. Yeşilçam'a girip devamını getiren belki de tek yabancı yıldız oldu. Öyle başrol oynayıp öne çıktığı pek yapımı olmasa da yine de Tarzan Rıfkı, Gol Kralı gibi filmlerle hafızalara kazındı. Kemal Sunal filmlerini pek kaliteli bulmasa da usta oyuncuya saygı duyuyordu. Ona göre de Kemal Sunal, kamera arkasında ciddi, sert, kamera önünde ise çok rahattı.
Hayatı ciddi alıyorum, eğlencemi de ciddi alıyorum. Onun için çok az eğlenceye çıkıyorum.
Suna Yıldızoğlu, İngiltere'de barda tanıştığı bir Türk sayesinde kaderi değişen ve bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri Türkiye'de yaşayan, Yeşilçam'a güzelliğiyle damgasını vuran bir yıldız.
Benim fazla bir şey söyleme hakkım yok. Çünkü ben ağzımı açtığım zaman şöyle bir laf oluyor. O zaman İngiltere'ye dön. Irkçılık söylem hakaret olarak çok kullanılıyor artık. O hiç yoktu. Şunu söyleyeyim. Aşık olduğum ortam bu değildi.
Diğer yabancı oyuncular gibi gelip geçici olmadı Türkiye hevesi. Hayata bakışıyla, duruşuyla artık bizden biri. Yer aldığı filmler hala ara sıra ekranlara gelen Suna Yıldızoğlu, zamanın söz geçiremediği, güzelliğine pek dokunmadığı yıldızlardan.
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end.